relationships, and they have rooted state traditions on several
Var. Bugün Sayın Cameron'un ziyaretiyle bu işbirliğimizin geniş kapsamı üzerinde istişare etme imkanı bulduk.
it. We had the chance to have consultations.
Her şeyden önce ikili ilişkilerimizdeki gelişmelerden büyük memnuniyet duyuyoruz. Dış ticaret hacmimiz on beş milyar dolara artıyor, aşıyor. İnşallah on dokuz milyar hedefine en kısa zamanda ulaşmak istiyoruz. Yatırımları karşılıklı olarak artırmak konusunda da çok ciddi bir kararlılığımız var. Şu anda Türkiye'de yedi buçuk milyar doları aşan yatırım, İngiliz yatırımı son on iki yılda beri Türkiye'ye geldi. Bunların daha da artması ve ekonomik ilişkilerimizde özellikle üçüncü ülkelerde birlikte çalışma konusunda da kararlılığımız var. Ben Sayın e, meslektaş, e, meslektaşıma, mevkidaşıma özellikle Avrupa Birliği'nde Türkiye'nin üyeliğine verdiği destek için bir kez daha teşekkür ettim. Gerçekten Türkiye ile İngiltere'nin görüşleri gerek Avrupa Birliği bağlamında gerek küresel ekonomik kriz bağlamında örtüşen görüşlerdir. Kendisiyle Avustralya'da G yirmi zirvesinde zaten çok samimi bir şekilde öğle yemeğinde bu konuları ele alma imkanına e, sahip olmuştum. Ayrıca bu sene bir Aralık'tan itibaren G yirmi dönem başkanlığını almış olmak dolayısıyla da bu dönem başkanlığı süresince tabii İngiltere ile çok yakın istişari işbirliği içinde olacağız. Ortak kaygılarımız var dünya ekonomisindeki gidişatla ilgili. Ayrıca tabii e, bölgesel konulara detaylı olarak girdik ve görüşmemizin önemli bir kısmı e, Suriye ve Irak'ta yaşanan kriz ve bunun uluslararası ve ulusal güvenliklerimize yaptığı etki konusuydu. Türkiye e, çok açık bir şekilde e, Suriye krizinin başından itibaren, Arap Baharı'ndan itibaren aslında Orta Doğu'daki değişimin halkların iradesi yönünde ve demokratik, e, içselleştirici, kuşatıcı bir siyaset anlayışıyla olması konusunda e, ilkesel bir tutuma sahiptir. Suriye'de de bu tutumu hep benimsedik. Suriye'de hem Suriye rejiminin baskılarına ve zulmüne e, karşı sesimizi yükselttik, hem de Suriye'de, Irak'ta veya dünyanın neresinde olursa olsun uluslararası terörizme karşı da çok açık bir tavır aldık. Bu iki konu birbirinin alternatifi değildir. Suriye rejimine karşı çıkmak, uluslararası teröre, teröre herhangi bir şekilde müsamaha göstermeyi meşru kılmaz. Uluslararası terörizme karşı çıkmak, kendi halkından üç yüz bin insanı hunharca öldüren bir rejime meşruiyet kazandırmayı haklı kılmaz. Bu konuda da e, Sayın Cameron'da birçok e, temel meselelerde tam bir fikir birliği içindeyiz. Irak'taki gelişmeleri ele aldık ve Irak'ta e, içselleştirici bir, kuşatıcı bir hükümetin kurulmasına duyduğumuz memnuniyeti paylaştık. Ben Irak ziyaretim konusunda kendisine bilgi aktardım. Irak'ta ve Suriye'de IŞİD terörüne karşı nasıl bir işbirliği yapılacağı konusunda kapsamlı bir şekilde ele aldık. Tabii IŞİD terörüne karşı yapılacak işbirliği çok kapsamlı bir strateji de beraberinde getiriyor. Böyle bir strateji ihtiyacı benzer örgütlerin bir daha bu topraklarda çıkmaması için bir zaruret. IŞİD Bölge halkları için bir tehdittir, Türkiye için bir tehdittir ve uluslararası toplum için bir tehdittir. Bu konuda hepimizin işbirliği yapması zaruridir. E, Türkiye ile İngiltere arasında da istihbarat işbirliği de dahil olmak üzere e, çok e, ciddi e, bir ortak çalışma e, vardır. Bundan sonra da bu istihbari işbirliğimizi, teröre karşı mücadele konusundaki kararlılığımızı sürdürme hususunda da mutabık kaldık. Bu teröre karşı mücadele e, bağlamında ayrıca sadece IŞİD değil, e, bütün bölgede ve ülkelerimizi tehdit eden diğer terör örgütlerine karşı da birlikte hareket etmemiz e, konusu da e, ilkesel olarak anlaştığımız bir husustur. Suriye'de takip edilecek strateji konusunda da e, bu terör, e, uluslararası terörün Suriye'de yuvalanmasına sebep olan rejimin e, Suriye'deki meşruiyeti bizim için bitmiştir. Suriye rejiminin kendi halkına dönük, şimdi de Halep'teki e, sivillere dönük yaptığı barbarca saldırılar karşısında uluslararası toplumun e, aktif ve kararlı bir tutum alması önemlidir. Türkiye'de iki milyona yakın Suriyeli mülteci var. Bunun bir nokta altı milyonu Suriye rejiminden kaçarak Türkiye'ye geldi. Yaklaşık dört yüz bini ise e, IŞİD'in, DAEŞ'in saldırıları sebebiyle Türkiye'de bulunuyor. Türkiye olağanüstü bir mülteci yükünü bütün dünya adına üstlenmiş durumda. Bizim dünyadan ve tabii dost ve dost ülkelerden, müttefik ülkelerden başta İngiltere olmak üzere beklentimiz bu Suriyeli mülteciler konusunda hem uluslararası duyarlılığı artırmak, birlikte bu yükü omuzlamamız, hem de yeni bir mülteci akını olmaması için güvenli bölgede dahil olmak üzere bütün opsiyonları birlikte konuşmamız, görüşmemiz ki Suriye'deki acılara bir son verebilelim birlikte. Bütün bu hususlarda çok benzer görüşlere sahip olduğumuzu görmekten ben büyük bir memnuniyet duydum. Tabii Türkiye ve İngiltere ve iki ülkenin liderleri bir araya geldiğinde mutlaka ele aldıkları konulardan biri de Kıbrıs'tır. Ben e, Sayın Cameron'a son Atina ziyaretim konusunda bilgi, e, kapsamlı bilgi aktardım. İki garantör ülke olarak, tabii Yunanistan da üçüncü garantör ülke olarak e, adadaki barış görüşmelerinin bir an önce başlaması yönünde ortak bir tutuma sahibiz. Bu barış görüşmelerinin biraz önce başlaması ve doğal gaz kaynakları da dahil adayla ilgili bütün sorunların iki taraf arasında konuşularak çözülmesi ve tek taraflı adımlardan kaçınılması ortak bakış açımızdır. Ben tekrar bu ziyaretleri dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Türkiye ve İngiltere çok köklü tarihi ilişkiye sahiptir. Bugün çok sağlam stratejik işbirliğimiz var. Önümüzdeki yıllarda da iki ülkenin işbirliği sadece iki ülkenin, iki, iki halka değil, bölgesel barışa ve küresel barışa da büyük katkı yapacaktır. Hoş geldiniz.
Thank you very much. Well, it's great to be back in Turkey. This was one of the first countries I visited when I first became Prime Minister over four and a half years ago, and I'm delighted to come back and have such good discussions today.
Ardından dört buçuk sene önce ilk ziyaret ettiğim ülkelerden biriydi. Tekrar dönmekten büyük bir memnuniyet duydum.
Our bilateral relationship between Britain and Turkey is strong, and I believe that it can get uh, even stronger in the years ahead.
İngiltere ve Türkiye arasındaki ikili ilişkiler gerçekten çok güçlü ve daha da güçlenebileceğini düşünüyorum önümüzdeki yıllarda.
I particularly wanted to come today because I think it is so clear uh, for people in Britain that our economic security and our national security are very much tied up with having a good relationship uh, with Turkey and all her people.
Özellikle de bugün gelmek istedim Türkiye'de. Çünkü İngiltere'deki insanlar için şunun açık olmasını istedim. Ekonomik güvenlik ve ulusal güvenliğimiz gerçekten Türkiye ile iyi bir ilişkiye sahip olmakla ve Türk halkı ile iyi bir ilişkiye sahip olmakla çok bağlantılı.
Uh, when I came over four and a half years ago, I said that this was exactly the sort of economy that I wanted Britain to have closer ties with, more trade with, more investment with, as part of delivering prosperity and jobs and growth back at home in the United Kingdom.
Dört buçuk yıl önce geldiğimde ben aynen işte İngiltere'nin İngiltere'nin de yakın ilişkilere sahip olması, yakın e, ticaret, yatırım, refah ve İngiltere'de de iş yaratımı, e, büyüme açısından e, birlikte bağlarımız olmasını istediğim bir ülke demiştim ve e, o zaman yüzde yüz bir artış olsun istemiştik.
Uh, the former Prime Minister, now President Erdogan, and I set a target of a hundred percent increase in our trade. Uh, we've done sixty percent so far. We believe we're on track and on target for uh, that level of increase, and the ambition is there, and we'll continue to work for it.
Şimdiye kadar e, bu artış hedefine yönelik olarak devam ediyoruz.
And there's good news today that the insurance market in Turkey is being further uh, opened up in a way that is very good for British uh, businesses and British firms, and I'd urge more British firms to come and see how they can invest and trade in Turkey.
Bu konudaki isteğimiz devam ediyor. Bugün de gerçekten iyi bir haber aldık. Türkiye'deki sigorta piyasası artık daha da açılacak. İngiltere'deki şirketler için çok daha iyi ve İngiltere'deki firmaları da teşvik etmek istiyorum Türkiye'ye gelip yatırım yapmaları konusunda.
But the issue of national security is as important as the issue of uh, economic security.
Ancak ulusal güvenlik konusu da aynı şekilde ekonomik güvenlik konusu kadar önemli.
We are fighting a common enemy, a common enemy in extremist terrorism.
Burada ortak bir düşmanla mücadele ediyoruz.
And the Prime Minister and I have been discussing today how we will work as closely as we possibly can, whether it is about stopping people coming through Turkey to Syria or Iraq to fight for ISIL, whether it's about making sure we deal with people uh, when they return, uh, whether it is the highest levels of intelligence cooperation that we can possibly achieve between our countries.
Yani aşırı uç terörist örgütler ve Sayın Başbakan da bugün ifade etti. Mümkün olduğunca yakın çalışıyoruz. Yani burada ister Türkiye aracılığıyla Suriye'ye veya Irak'a IŞİD için çalışma, IŞİD için savaşmak için gelen kişiler olsun, ister geri dönen kişiler olsun, ister en üst düzeyde istihbarat işbirliği olsun ülkelerimiz arasında.
This is all about making sure people are safer in Turkey and making sure people are safer back home in the United Kingdom.
Buradaki tek amacımız insanların Türkiye'de daha güvende olmasını sağlamak, aynı zamanda İngiltere'deki e, halkın da daha güvende olmasını sağlamak.
So I see this as absolutely vital work, and the partnership between Turkey and Britain, I believe, is strong already, but should um, get stronger.
Bu anlamda gerçekten Türkiye ve İngiltere arasındaki ortaklık zaten güçlü ama daha da güçlü olabileceğini düşünüyorum.
As you uh, said, Prime Minister, we also discussed the long-term strategy we have to defeat uh, ISIL uh, and to restore stability to this part of the world.
Sayın Başbakan'ın da daha önce bahsetmiş olduğu gibi uzun zamandır bir stratejimiz var. IŞİD'i ortadan kaldırmak ve dünyanın bu kısmına istikrarı tekrar getirme konusunda bence aynı bakış açısına sahibiz.
I think we share exactly the same perspective, which is that what we need in Iraq is what we need in Syria.
Yani e, Irak'ta, Suriye'de ihtiyacımız olan şey bu.
We need to see governments that can represent all of their people, whether they are Sunni or Shia or Kurd, and we need to see in Syria a government that can represent all of the people, and we need to work towards that long-term objective.
Yani burada ister Sünni olsunlar, ister Şii olsunlar, ister Kürt olsunlar, burada bizim isteğimiz halkın tamamını temsil edebilecek bir yönetime sahip olmak ve bu uzun dönemli amaca yönelik olarak çalışmak.
We also discussed um, E U issues, we discussed Cyprus, we discussed the very great pressure your country has faced from refugees, and I'm proud of the fact that Britain uh, is one of the largest um, donors in terms of helping refugees from Syria, and it's important, uh, particularly at this time of year with the weather turning so cold, that we make sure we look after those people and give them a good uh, future.
Kıbrıs konusunu konuştuk ve gerçekten sizin ülkenizin mülteciler konusunda karşı karşıya kaldığı çok büyük bir baskı var. Bunu konuştuk. Türkiye aynı zamanda mültecilere, Suriye'den gelen mültecilere yardımcı olma konusunda gerçekten en büyük donörlerden bir tanesi ve bu bağlamda bizim de mutlaka bu kişilere iyi bir gelecek sunma konusunda elde yapabileceğimiz her şeyi yapmamız gerekiyor.
Uh, thank you very much for the welcome today. Uh, it's been good discussions.
Çok teşekkür ediyorum bizi bugün ağırladığınız için.
I think particularly when it comes to the long-term strategy of dealing with this uh, extremist terror, of dealing with ISIL, uh, we've Made some good progress in understanding, I think, the very common position we have.
Gerçekten çok iyi görüşmelerde bulunduk ve bu bağlamda bu aşırı uç terörle ve IŞİD'le mücadele konusunda gerçekten en ortak pozisyonumuzu oluşturduk.
Good governance, as the U N Secretary General put it, a missile can kill a terrorist, but it's good governance that kills terrorism, and that's at the heart of the shared view that we have today.
Hatta B M Genel Sekreteri daha önce e, bir misil, bir e, belki bir füze teröristi öldürebilir ama en önemli şey iyi yönetişimdir demişti.
Exactly, thank you.
Biz de aynen bugün bunu yapıyoruz.
Ee, Sayın Konuk Başbakan'a bir sorum olacaktı.
I would like to ask a question to the guest Prime Minister.
Yabancı savaşçıların geçişi ve ülkeye geri dönüşlerinin önlenmesi konusunda, bunların önlenmesi konusunda beklentilerinizi dile getirdiniz Türkiye ziyaretinizden hemen önce.
You were talking about preventing the uh, return of the fighters, foreign fighters, through Turkey.
Ee, bu konuda görüşmelerinizde vardığınız kararlar, önlemler var mıdır?
And during your discussions, what are the decisions, or are there any decisions or measures that you have reached during your discussions?
Ee, bir ikincisi, Suriye konusunda sorunun çözümü için Ankara'nın önceliği Esad rejiminin hedef alınması.
And of course, uh, toppling Assad regime is the priority of the Turkish government.
Sizin önceliğiniz nedir? Şayet farklıysa orta yol nasıl bulunabilir?
And what is your priority? And if that is different from Turkey's priority, what?
Well, first of all, on the issue of foreign fighters, we are passing legislation in Britain to make sure we can stop more people from travelling, so confiscating passports uh, from people we think might be travelling to go uh, and take part in these conflicts.
Öncelikle yabancı e, savaşçılarla ilgili olarak İngiltere'de biz şu anda bir mevzuat e, kabul etmek üzereyiz. E, böylece kişilerin bu tür çatışmalara katılmak üzere bir seyahat etmeleri durumunda pasaportlarına el koyabiliyoruz ve eğer geri dönerlerse ve bizim e, nasıl dönecekleriyle ilgili mutabakatımız sonrasında geri dönüş sağlarlarsa bu bağlamda da eğer gerekirse belirli kısıtlamalar uygulanacak ve Sayın Başbakan Davutoğlu ile de bunları görüştük.
But we're also introducing uh, arrangements so that people can only return if they return uh, with agreement from us about how they return, so they can immediately be uh, subject to restrictions if that is uh, necessary. And the Prime Minister and I were discussing that in our meeting. In terms of uh, Syria, I think we have a very common perspective.
Suriye ile ilgili olarak bence ortak bakış açısına sahibiz.
Uh, we want to see political transition in Syria.
Biz siyasi bir dönüşüm olmasını istiyoruz Suriye'de.
We want to see a different government in Syria, one that is capable of representing all the people of Syria.
Suriye'de farklı bir hükümet olmasını istiyoruz ve bu hükümetin Suriye'deki tüm halkları te- temsil edebilecek bir hükümet olmasını istiyoruz.
Um, and I think in the run-up to that, we need to do more to support uh, the legitimate Syrian opposition, as Turkey is doing, as Britain uh, is doing.
Tabii ki e, bunun sağlanmasından önce bizim bundan sonra e, meşru Suriye muhaliflerinin e, desteklenmesi konusunda daha fazla şey yapmamız gerekiyor.
But the long-term goal is very clear. Uh, and we agree that if you look at where this threat of ISIL, Daesh, call it what you want, where it has come from, it has come from uh, an Iraqi regime that was not capable of representing all its people.
Ama uzun zamanlı, uzun vadeli hedefimiz çok net. E, biz ister DAEŞ deyin, ister DAEŞ deyin, ister IŞİD deyin, ister Irak rejiminden geliyor olsun ki kendisi de tüm halkı temsil edemiyor.
It's come from a Syrian regime that was brutalizing its own people, and it's come from uh, the, uh, the extremist ideology that drives that organization.
Çünkü o da Irak rejim, Suriye rejiminden kaynaklanan bir temele sahip. Aynı zamanda aşırı uçta bir ideolojisi var.
We have to deal with each of those three problems in order to have a long-term strategy to defeat, uh, to degrade and ultimately defeat ISIL and make this part of the world and indeed our own country more safe.
Bizim bu üç sorunun üçünü de ele almamız gerekiyor. Uzun vadeli bir stratejiye sahip olabilmek için ve bu şekilde hem dünyanın bu kısmını hem de ülkemizi daha güvenli hale getirebilmek için.
Sam Cardy from Sky.
Um, <clears throat> first, to the uh, British Prime Minister, can you reassure the British public, uh, following the uh, recent report that's come out into the activities of the C I A, reference to uh, torture, that no intelligence has been acted upon uh, by the United Kingdom and no participation uh, of British agents in any uh, torture conducted uh, with the American allies?
İlk olarak İngiltere Başbakanı'na soru sormak istiyorum. Son zamanlarda C I A'nin bazı e, faaliyetleriyle ilgili olarak işkenceye atıfta bulunarak bir rapor çıkmıştı ve İngiltere tarafından herhangi bir İngiliz ajanlarının işkenceye katılımının olmadığına dair bir güvence verebilir misiniz?
And to the Turkish Prime Minister, given that the British have made at least five requests on details on two men that have been handed to ISIS in return uh, for the exchange, the hostage exchange, uh, what assurances can you give the British that you will indeed crack down on foreign fighters?
Türk Başbakanı'na da şunu sormak istiyoruz. En azından beş talepte bulunuldu. E, IŞİD'e rehine değişimi konusunda e, teslim edilen kişilerle ilgili olarak bu
Mm-hmm.
Well, first of all, let me take the question about the uh, report issued today.
yabancı savaşçılarla ilgili ne tür bir güvence verebilirsiniz? Şimdi ilk, ilk olarak bu rapor konusunu ele almak istiyorum.
And let's be clear, torture is wrong.
Tabii ki şu çok net.
Torture is always wrong.
İşkence yanlıştır. Her zaman yanlış bir e, harekettir.
Uh, those of us who want to see a safer, more secure world, who want to see this extremism defeated, uh, we won't succeed if we lose our moral authority, if we lose the things that make uh, our, our systems work and our countries successful.
Ve daha güvenli, daha güvence içerisinde bir dünya görmek isteyenler bu aşırı uç davranışların ortadan kaldırılmasını görmek istiyorlar. Bu bağlamda tabii ki daha fazla otoriteye ihtiyacımız var. Sistemlerimizin işlemesini sağlamamız gerekiyor ve ülkelerimizin bu bağlamda net olması gerekiyor.
So we should be very clear about that. Now, obviously, after nine eleven, there were things that happened that were wrong, and we should be clear about the fact that they were wrong.
Tabii ki yanlış yapılan bazı davranışlar da oldu ve bizim bunların da yanlış olduğu konusunda da net olmamız gerekiyor.
Uh, in Britain, we have uh, had the Gibson inquiry, and that inquiry has now produced a series of questions that the Intelligence and Security Committee uh, will look at.
İngiltere'de Gibson soruşturması gerçekleşti ve bu bağlamda bir dizi soru ortaya çıktı.
Uh, but I'm satisfied that our system is dealing with all of these issues, and I, as Prime Minister, have issued guidance to all of our agents and others working around the world about how they have to handle uh, these issues in future.
İstihbarat ve güvenlik konusunda çalışanlar bu konuları inceleyecekler ama ben bizim sistemimizin bütün bu konuları ele aldığı konusunda eminim ki zaten Başbakanlıkta bizim bütün ajanlarımıza ve dünyada, dünya üzerinde farklı yerlerde çalışan kişilere bu konuda neler yapacaklarına ilişkin çok net talimatlar verdi.
So I'm confident this issue has been dealt with from the British perspective, and I think I can reassure the public about that.
Yani İngiltere açısından bu konuları biz kesinlikle ele alıyoruz ama genel anlamda işkence
But overall, we should be clear, torture is wrong.
Her şeyden önce şunu ifade etmek isterim ki Türkiye ister Suriye'de ister Irak'ta, ister son zamanlarda görüldüğü bir Ukrayna'da yabancı savaşçı görme, görmek istememektedir ve yabancı savaşçılara karşı tutumumuz açık ve nettir.
yanlıştır. First of all, I would like to express before everything that Turkey, whether in Syria or in Iraq, or as it was also seen recently in Ukraine, does not want to see foreign fighters. And we have a very clear and
Yabancı savaşçılar bütün uluslararası toplum için ve bulundukları ülkeler ve topraklar için, komşu ülkeler için de bir tehdittir.
very evident position against foreign fighters. Foreign fighters are a threat for the countries that they are coming from, or the country on whose territory they are, or for the neighboring countries.
Türkiye hiçbir zaman yabancı savaşçıların Türkiye yüzünden geçişine ya da Suriye'deki varlıklarına müsamaha göstermemiştir, göstermeyecektir.
Turkey has never tolerated their transit through our uh, territory and also their existence in Syria.
Bunun net olarak bilinmesini isterim. Bunun iki sebebi var. Birincisi, bu yabancı savaşçılar her şeyden önce varlıklarıyla sınırlarımızda bizim için tehdit oluştururlar.
There are two reasons for that. First of all, these foreign fighters, first of all, with their presence, are creating a threat for us on our borders.
İkincisi de Suriye halkının haklı davalarına gölge düşürüyorlar.
And secondly, in they are shadowing the just cause of the Syrian people.
Suriye halkı haklı gerekçelerle ve dünyadaki bütün onurlu halklar gibi kendi özgürlükleri için ayağa kalkmışken ve bunu talep ederken yabancı savaşçıların gelişi Suriye halkının haklı davasına gölge düşürmüştür.
The Syrian people, just as any proud nation around the world, they are uprising for their own freedom and they are claiming this, but the entry of foreign fighters is shadowing on the just cause of the Syrian people.
Ve Türkiye için İngiltere, Amerika veya herhangi bir başka ülkeden daha çok Türkiye'nin güvenliği için tehdittir.
And this is a security for, this is a threat for the security of Turkey in addition to other countries.
Tabii bütün ülkeler için tehdittir. Bunu özellikle zikrediyorum. Ama hiçbir ülke Türkiye kadar bu tehdidi yakından hissedemez.
Of course, this is a threat for all the countries.
Ama maalesef uluslararası basın yayın organlarında son derece haksız haberler arka arkaya yayınlanıyor.
I accept this, but no country can claim that uh, it is in more threat than Turkey.
Hiçbir delil ve belge göstermeden sanki bu yabancı savaşçılar Türkiye'den geçiyormuş gibi bir propaganda yapılıyor.
In some of the foreign press, it is uh, there is a propaganda as if the foreign fighters are passing through Turkey.
Ee, IŞİD'in, DAEŞ'in tarihini inceleyenler, on yıllık geçmişini inceleyenler bilir ki IŞİD şeyde, e, Irak'ta doğmuştur ve Irak'ta Amerikan kontrolü altındayken e, Suriye rejiminin de desteğiyle gelişmiştir.
But those who look at
Bir şekilde e, bu e, Irak'taki istikrarı tehdit etmek üzere ve hiçbir IŞİD lideri herhangi bir şekilde Türkiye sınırlarından geçmemiştir.
Bu konuda her türlü istihbari işbirliğine hazırız ama haksız suçlamalar karşısında da açıkçası bu suçlamalara karşı sesimizi de yükseltmeye de kararlıyız. Bir ülke düşünün ki ülkesinde iki milyon, iki milyon mülteci ağırlıyor. Şu ana kadar beş milyar dolar kendi bütçesinden, yarın ben e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçemi savunacağım. beş milyar, do, milyar dolar harcadık mülteciler için. Bütün uluslararası toplum ve Birleşmiş Milletler bu sebeple Türkiye'ye teşekkür etmesi gerekirken ve bu ağır mülteci yükünü omuzlamış gidiyorken bazı yayın organlarının sanki kasıtlı bir şekilde ellerinde hiçbir delil olmadan Türkiye'nin yabancı savaşçılara tolerans gösterdiği gibi yayın yapması art niyetlidir, iftiradır ve biz kimin elinde ne delil varsa Sayın Başbakan'a da çok açık bir şekilde söyledim. Her türlü işbirliğine hazırız. Türkiye'ye gelenler konusunda da işbirliğine hazırız. Türkiye'den çıkacak olanlar konusunda da işbirliğine hazırız. Türkiye'nin terörle mücadele konusundaki kararlılığını kimse tartışamaz. Afganistan'a biz uluslararası terörle mücadele etmek için gittik ve on iki, on yıl, aşkın on iki yıldır Afganistan Kabil'i Türk askeri korudu. P K K'ya karşı ve diğer ulusal terör, Türkiye'ye dönük tehdide karşı mücadele verdik. otuz bin vatandaşımızı kaybettik. Hiçbir ülke Irak ve Suriye'deki terör olgusundan Türkiye kadar rahatsız olmaz. Bu bakımdan bir kez daha uluslararası kamuoyuna Ankara'dan seslenmek istiyorum. Bu, bu konuda Türkiye'nin samimi gayretlerine destek verilmelidir. Türkiye her türlü işbirliğine hazırdır. Bahsettiğiniz konuyla ilgili ise İngiltere gibi, Türkiye gibi köklü devlet geleneğine sahip ülkeler bir hususta yürütülen istihbari operasyonlar konusunda basın önünde veya herhangi bir şekilde açıklama yapmak doğru olmaz. Ama biz her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu bir kez daha ben değerli dostuma ifade ettim. Bundan sonra da istihbari işbirliğimiz çok daha yoğun bir şekilde devam edecek. Ne tedbir alınıyorsa beraber alacağız. Ama bilelim ki terörü, uluslararası terörü durdurmak için Suriye'deki bu teröre yol açan güç boşluğunu ve bataklığı da kurutmak lazım. Aksi takdirde başka terör tehditleri önümüze gelebilir. Hepimiz buna karşı uluslararası toplumun birlikte hareket etme sorumluluğu var. Biz Türkiye ve İngiltere olarak Suriye konusunda hep işbirliği yaptık. Irak konusunda işbirliği yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz.
Sayın Başbakanım, iç politikaya ilişkin bir sorum olacak. Efendim, çözüm sürecine ilişkin sizin bugün Polonya dönüşü önemli mesajlarınız vardı. Gazetecilere yapmış olduğunuz açıklamalarda. Ee, hemen bunun akabinden de e, çözüm süreci kapsamında H D P heyetiyle yapmış olduğunuz görüşmeler ve e, Sayın Başbakan Yardımcısının yapmış olduğu görüşmeler kapsamında da bir yanıt geldi. Sırrı Süreyya Önder'den. E, bugünkü açıklamalarınıza ilişkin olarak eğer H D P'nin bir sorumluluğu varsa suç duyurusunda bulunmanızı istedi. Ve aynı zamanda da e, genel af da dahil olmak üzere geniş bir demokratik E, açıkçası e, hamlesine ihtiyaç var dedi. E, acaba ne e, söylersiniz bu açıklamalar karşısında?
Öncelikle tabii iç politik olduğu için e, Sayın Cameron'dan özür dileyerek cevap vereceğim. E, şimdi benim bugün yaptığım açıklamalar boşlukta yapılmış açıklamalar değil. Biz e, hükümeti kurar kurmaz çözüm süreci mekanizmasını işlettik, kurduk ve son derecede olumlu bir havada gelişmeler yaşanırken altı yedi Ekim olayları yaşandı. Şimdi Ankara'da devlet yöneten bizler altı yedi Ekim olaylarını gördükten sonra tedbir almadan bu makamlarda oturursak görevimizin sorumluluğunu yapmamış oluruz. Ve bu sebeple iç güvenlik ve özgürlüklerin korunması reformunu hazırladık. Birçok H D P yetkilisi tam bu olaylar tırmandığında, tırmanırken çok kışkırtıcı tweetler attılar. Tırmandıktan sonra da durdurun bunları dediğimizde bir anlamda öz eleştiri yaparak bu konuda yanlış tavır aldıklarını da ifade ettiler birçok H D P yetkilisi. Biz de şöyle düşündük. Demek ki H D P ve ilgili yapılar buradan yeterli dersi çıkardılar. Tekrar çözüm süreciyle ilgili yeni bir momentum oluşturduk. Ee, ve görüşmeler tekrar başladı. Sayın Sırrı Süreyya Önder bundan birkaç gün önce adaya gidip görüşmeler yaptı. Tekrar bu süreci trenin rayına oturtacak irade gösterdik. Ve bekledik ki bu iradeye uygun tavır alınsın. Ama e, Sayın Demirtaş'ın bugün gazetelerde yer alan ifadelerine baktığınızda ki bu gazetelerin hangisinde manşete çekildiğini de dikkatinize getiririm. Onun için bu bağlantıları paralel yapıyla kurdum. Hangi gazete manşete çektiyse birlikte hareket ediyorlar. Bu açıklamada diyor ki eğer iç güvenlik reformu uygulanırsa veya yasalaşırsa sokaklarda sokaklara çıkacağız ve Molotov kokteyli yasaklanamaz vesaire vesaire. Şimdi demek ki hiç ders alınmamış. Bu talep bize Türkiye'nin batısından, güneyinden gelmedi, doğusundan gel, özellikle doğudan, Güneydoğu Anadolu'dan. Bütün bu baskılar karşısında malını, canını e, kaybetmiş e, vatandaşlarımızdan da bu talep geldi. Şimdi sormak lazım Yasin Börü'nün annesine, iç güvenlik reformu gerekli mi, gerekli değil mi? Doğuda, Güneydoğu'daki Kürt vatandaşlarımıza sormak lazım. Huzur içinde iş yapmaya, iş e, dükkanlarını açmaya, huzur içinde eve gitmeyi mi istiyorlar? Yoksa Molotov kokteyli atan bir takım vandalların hakimiyetini mi istiyorlar? Sayın Demirtaş karar vermelidir. Çok açık bir çağrıda bulunuyorum. Biz çözüm sürecinde güçlü bir iradeye sahibiz. Ama kamu düzeninin olmadığı yerde çözüm süreci yürümez. Çözüm süreci eğer kamu düzeni ihlal edilirse bundan en çok da demokratik bir siyasi parti olma iddiasındaki H D P olumsuz şekilde etkilenir.
Bizim çağrımız açıktı. Son derecede iyi bir noktaya Sayın e, Başbakan Yardımcımız Sayın Akdoğan, ben Polonya'ya giderken talimat verdim, görüşebilirsiniz diye. Olumlu da görüşme yapıldığı basına yansımışken Allah aşkına Demirtaş'ın yaptığı açıklamalar nereye oturur? Şimdi soruyorum, her görüşten, her siyasi görüşten e, e, düşünürlere, kamuoyu önderlerine, sivil toplum temsilcilerine soruyorum. Bu açıklama nereye oturur? Ne demek tekrar sokaklara ayak? Tekrar Kobane olayları mı çıkarmak isteniyor? Eğer bu istenirse e bizim de kamu düzeni vurgusunu yapmamız ve eğer bundan sonra aynen şeyde iki gün, bir hafta önce Sayın Demirtaş'ta Başbakanlık binasında konuşmuştuk. Barışçıl bir söylem geliştirilsin, barışçıl yöntemler uygulansın diye. Altı gün sonra e, gen, gencecik çocukları, e, gençleri e, tam bir şiddet çağrısıyla sokaklara dök, dökmeye çalıştılar. Şimdi tekrar aynısını yapıyor. Ve tekrar uyarıyorum kendisine. Bu çağrılar devam ederse bunun sorumlusu, dökülecek tek damla kanın sorumlusu Sayın Demirtaş'tır. Bu çağrılarını tekrar dur, derhal durdurmalı. Varsa kanuna muhalefeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getirir. Demokratik siyaseti yapar. Türkiye'de herkes istediği toplantı ve gösteri yapma hakkına sahiptir. Ne kadar insanla toplanırlarsa onların güvenliğini sağlamak da bizim görevimizdir. Ama Molotov kokteyli kullanan birisi kesinlikle ben barışçıl gösteri yapıyorum iddiasında bulunamaz. Dünyanın her yerinde Molotov kokteyli suçtur. Avrupa'da da suçtur, Amerika'da da suçtur. Türkiye'de de Molotov kokteyliyle topla gösteri yapmaya kalkışan birisinin niyeti yakmak, yıkmaktır. Biz buna izin vermeyiz. Açıklamaların bu çerçevede ele alınsın. Sayın Demirtaş bu sorumsuzluğu yapmamış olsaydı ben de bu açıklamayı yapmazdım. Sayın Sırrı Süreyya Önder önce kendi söyledikleriyle Sayın Demirtaş'ın söyledikleri arasındaki tezatı görsün, ondan sonra cevap versin.
Thank you. I think um, Christopher Hope from...
Sorry.
Sorry, no, not at all. <laughs> Christopher Hope from the uh, Telegraph.
Çok teşekkürler Telegram'dan.
Christopher Hope from Daily Telegraph. Um, if I may ask Prime Minister Cameron also a domestic question, and then to you, sir, after that.
Sayın Cameron'a e, bir soru sormak istiyorum.
But uh, it, it, Mister Prime Minister Cameron, is Turkey doing enough to keep Britain's streets safe from ISIL?
Daha sonra Sayın Davutoğlu'na bir soru sormak istiyorum. Sayın Cameron, e, Türkiye İngiltere'yi güvenli tutmak için yeterince şey yapıyor mu?
And what else specifically do you think Britain can help them do to stop ISIL fighters crossing the border?
İngiltere acaba bundan sonra e, IŞİD savaşçılarının sınırı geçmesini engellemek için ne yapabilir?
And just two quick questions. Um, four years ago you were here, you said you wanted to make the case for Turkey's E U membership.
Dört sene önce Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği için e,
Are you still making that case, given your drive to control migration? Just finally, you said in May this year that the Chilcot inquiry will be published by, by the end of the year, by Christmas, because the public wants answers.
savunuculuk yapacağınızı söylemiştiniz. Bu sene Mayıs ayında da e, Noel e, zamanında da bir rapor yayınlanacağını bahsetmiştiniz.
When will it be published? Prime Minister, um, to the Turkish Prime Minister, on foreign fighters, are you happy that Britain will deny access back to Britain of foreign fighters who may be left langu- languishing here, abandoned here, and will become your problem, not our problem?
Ne zaman yayınlanacak? Ve e, şimdi Türk Başbakanı'na sormak istiyorum. Yabancı savaşçılarla ilgili olarak e, İngiltere bundan sonra e, geri dönen yabancı e, savaşçıları Edeceğini söyledi.
Okay, Let me uh, take your questions in reverse order.
Bu sizin sorununuz olabilir.
On the Chilcot inquiry, uh, nothing has changed in terms of my view, um, but I'm not in control of when this report is published.
Şimdi sorularınızı ters sırayla cevaplamak istiyorum. Şimdi soruşturmayla ilgili olarak benim görüşüm açısından herhangi bir değişiklik olmadı ama bu raporun ne zaman yayınlanacağına ilişkin benim herhangi bir etkim yok.
It's an independent report. It's very important in our system that these sorts of reports aren't controlled and timed uh, by the government.
Bu bağımsız bir rapor. Bizim sistemimizde bu tür raporların kontrolünün ve zamanlamasının bağımsız olarak soruşturmayı gerçekleştirilen kurul tarafından belirlenmesi çok önemli.
They're controlled and timed by the independent inquiry board that has carried out that vital work. And when they publish is a matter for them.
Hükümet tarafından değil.
Uh, in terms of Turkish membership of the E U, I very much support that.
E, ve ne zaman yayınlanacağı kararı da onlara ait.
That's a long-standing position of British foreign policy which I support, and we discussed that again in our talks uh, today.
Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini ben kesinlikle destekliyorum. Çünkü İngiltere'nin dış politikasında uzun zamandır devam eden bir e, husus bu.
On the question, uh, what more can Turkey and indeed Britain do to stop this uh, scourge of foreign fighters and defeat this ideology of violence?
Peki Türkiye ve İngiltere bundan sonra bu yabancı savaşçıları durdurmak için neler yapabilir ve bu şiddet ide- ideolojisini ortadan kaldırmak için neler yapabilir konusuyla ilgili olarak biz elimizden gelenin en, en iyisini yapıyoruz.
I believe we are, all of us, taking the steps that we should. We pass legislation through our parliament. We're taking away people's passports. Uh, we're confronting uh, and prosecuting people who've traveled to Turkey.
Parlamentolarımızda yasa çıkarıyoruz, pasaportlarına el koymayı da içeren tedbirleri kapsayan yasalar çıkarıyoruz ve bundan sonra daha fazla iş, işbirliği yapacağız, istihbarata dahil olmak üzere ve bundan sonra ister İngiltere'den ister başka yerden gelen insanlar olsun, bazen Türkiye üzerinden bazen başka yollardan Suriye ve Irak'a giden insanlar, işte bu kişiler bizi kendi ülkemizde tehdit eden kişiler ve bu konuyla elimizden
We're working as closely as we possibly can, and the Prime Minister and I have agreed that we should exchange even more information, we should cooperate more in terms of intelligence, we should work hand in glove, because the people who are traveling, whether from Britain or elsewhere, sometimes through Turkey, sometimes in other ways to Syria and Iraq, uh, these are people that threaten us uh, back at home. And so we should do everything that we can, and we've had very productive discussions today.
Tamamıyla katılıyorum.
gelenin en iyisini yapmalıyız.
Burada üç husus önemli.
I uh, completely agree.
Üç, üç nokta.
There are three important issues.
Birincisi tespit.
First of all, identification.
Tespitte anlaşıyor muyuz? Türkiye ile İngiltere arasında, değerli dostumla benim aramda ve e, aslında uluslararası toplumun bütününde herhangi bir görüş ayrılığı yoktur.
Do we agree with this identification between Turkey and Britain, between me and my valuable friends, and actually in all of the international community there is no difference of opinion.
ISIS, Suriye içinde, Irak halkı içinde, Suriye halkı içinde, Türkiye içinde, bütün dünya içinde tehdittir. Bütün uluslararası terörizm karşısında tutumumuz açıktır. Tespitte o anlamda bir farklılığımız yok. Bu tespite bir ortak e, siyasi irade sahibi olmamız, güçlü bir siyasi irade, bu tespit karşısında mücadelede yabancı savaşçılar konusunda yine güçlü bir siyasi iradeye sahibiz. Her iki ülkede aynı siyasi iradeye sahip. İkinci önemli nokta bu. Bunlarda anlaştıktan sonra üçüncü nokta, hangi yöntemle bu, bu terör örgütüyle ve yabancı savaşçılar ile mücadele edilebilir konusu ise karşılıklı iyi niyetle her aşamada görüşeceğimiz ve işbirliği yapacağımız bir husustur. Her türlü yöntemi, bahsettiğiniz yöntemi de birlikte değerlendiririz, istişare ederiz ve e, şimdi bugün de bu konuları hep ele aldık son derece yapıcı bir şekilde ve arkadaşlarımızı gerek e, diplomatik gerek istihbari birimlerimizi talimatlandırdık. Yapılacak, yapılabilecek çalışmalar ve uygulanacak yöntem konusunda da bundan sonra birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Peki.
Thank you.